Gerçekten o kadar rahatız ki. Çocuklar hem akşam eğleniyorlar hem gündüz eğleniyorlar.
Hangi oyun oynadın?
Oynadın mı? Oynadım de.
Üç tane çocuk bir yere götürmek için çok zor oluyor. Ama kapının önüne gelince daha rahat oluyor.
Bayağıdır gidemiyorlar hiçbir yere koronavirüsünden dolayı. İyi oldu, güzel oldu, evimize de yakın. Enerjilerini evde atamıyorlar. Burada atıyorlar en azından.
Çoluk çocuklarımız oynuyor, torunlarımız oynuyor, eğleniyorlar.
Gerçekten böyle bir şey olduğu için çok seviniyorum ve çok mutlu oldum.
Kardeşlerimi getirdim. Evde sıkılıyorlardı.
Akşam geliriz, çocukları getiririz, sevindiririz inşallah.